Ee, Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün Brookhaven oynayacağız. Ama güncellemeyi göstereceğim. Yani böyle bir aydır, iki aydır, hatta bir iki yıldır falan galiba Brookhaven atmıyordum. Dedim bir çekeyim dedim. Şimdi güncellemeleri göstereceğim bugün. Böyle motel yazısı değişmiş. İlkini göstereyim dedim. Mesela şöyle polis logosu değişmiş gördüğünüz gibi. Sonra şerif gelmiş. Başka değişen bir şey yok. Yani güzel yapmışlar. Military Police ne onu <laughs> bilmiyorum. Sonra stop it. O ne be? Yok. Bu olacağım. Ha. Mesela hakem makem gelmiş. Bayağı ajans diyecektim. Agency'nin logosu falan var şimdi. Ve benim beklediğim büyük bir güncelleme geldi. Göstereyim. Tank geldi. Ve mesela şunun gibi arabalar gelmiş. Şöyle mesela Şerif. Şerif'in Lamborghini'si mi olur? Ondan sonra şöyle polis motorları geldi. Sonra tanklar geldi. Benim en çok beklediğim tanktı zaten gördüğünüz gibi. Tam R P'ye uygun. Hep şunu kullanırdım. Veya şurada bir yerlerde bir tane araba vardı. Neyse onu kullanırdım ama artık tank geldi. Ve gerçekten güzel bir R P olacağını düşünüyorum. Yani R P yaparsanız arkadaşlarınızla. Neyse sonra başka neyler değişti? Başka evet bir tane de ev geldi, göstereyim. Böyle hop ışınlanalım. Nerede evimiz? Evet. Böyle bir uzay mekiği geldi. Uzay R P'si için ve gerçekten zor yapımı. Zor gözüküyor gerçekten. Şöyle bir girelim içine. Hop. Evet. Burası ana merkezi. Gördüğünüz gibi. Burada ön kamerası var. Şuradan değiştiriyoruz. Buraya oturabiliyoruz. Allah Allah. Böyle. Gördüğünüz gibi. O kara delik gözüküyor. Baya güzel bir görüntü. Sonra burada İstanbul yazıyor. <laughs> İstanbul'la ne alakası var hiç bilmiyorum. Sonra buradan işte hayvan ne alaka? Pet değil herhalde. Animal de değil. Neyse burada İngilizce konuşmaya gelmedik. Hava var. Su galiba. Su var. Yani Türkçe olmasaydı daha güzel anlatabilirdim bunları. Sonra bir gizem daha açıldı. Bu gizemi hiç bilinmiyor. Ama mesela birinci gizem burada.
Böyle gördüğünüz gibi kabinler gelmiş. Birinci gizem bu. Sonra böyle değiştirince işte böyle ameliyathaneye dönüşüyor. Güzel bir R P. Ve sonra buralarda yeşil yeşil el izleri göreceksiniz. Şu an gözükmüyor. Nerede olduğunu göremiyorum ben. Ama burada bir yerlerde olması lazım. Açayım bakayım. Ha, burası şey. Ve en aşağıya indik. Burası motor bölümü. Düştüm. Ay düştüm. Çıkamıyorum da. <laughs> Tamamen. O, o ne? Ha, bir şey değilmiş. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Dur ya. Tekrardan eve ışınlanalım. Bir de şöyle bir dakika. Hop. Bunları ben aslında görmüştüm. Hatta arkadaşlarımla R P'sini bile yaptım. Ve gerçekten güzel R P'ler ortaya çıkıyor. Boş konuşuyorum şu an. Ama başka araştıracağımız şeyler de var, merak etmeyin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bunu sön-, söndürelim. Bir de böyle bakalım. Normalde burada bir yeşil el izi olması lazım dostlar. Gerçekten şu an arıyorum ama yok. Ve buralara da girilebiliyor. Onu da söyleyeyim. Burada başka bir şey, yani burada yeşil bir el izi olması lazım. Bir tane de kapı olması lazım. O nerede hiç bilmiyorum. Burası çok karışık. Gerçekten çok karışık bir yer. Mesela bak bir anda buraya geldim oğlum. Bura nereye? Mesela şöyle bakalım. Tuvalet çıkıyor kaç. Mesela çok gelişmiş, gördüğünüz gibi artık Matrix çağına girmişiz <laughs> oyunda. Ve yani gerçekten çok iyi çizimler de yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Paranormal avcı. Hulk neydi? Hulkbuster mıydı neydi? Onlardan dondurmacı falan filan var. Bir de şimdi etrafa bakacağız. Evet, etrafa bakacağız. Evi silelim. Lazım olur mu bilmiyorum. Şöyle evler de geldi. Onları da göstereyim. Zaten bunlar eski. Şimdi biz tankla, yeni gelen araçla, böyle tank. Aa dur. Aha bununla tank mank yapardık biz. Sonra şu tankımıza binelim. Uy!
Oha. Oğlum. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Yok artık. Yok artık diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum. Baksana abi, ateş ediyor ya. Çok güzel. Ve rengini de değiştirebiliyoruz. Ben şu rengi seviyorum. Bu renk de oy yakıyor vallahi, yakıyor. Yakıyor. Orada harbi yakıyor. <laughs> Çok komik. Değil mi? <laughs> Çok komik. Neyse biz şimdi etrafa bakacaktık. Bunları bırakalım mı şimdi? Güzel gözüküyor ama. Şuradan benim en sevdiğim araç olan bunu alayım bir. Sevdiğim araba yürümüyor. Evet, ara, arada böyle bug olabiliyor. Oğlum. Hacker Kral banka kodunu bilir. <laughs> Böyle R P'ler oluyor işte. Gördüğünüz gibi mesela. Neyse biz şimdi onu bunu bırakalım. Etrafı gezelim abi. Şu hızımızı. Drift yapma geldi. Bayağı bir şey geldi. Ve hazır artık burada yani kod yazmıyoruz. Buradan hazır videolar diyorum ya. Şarkılar var. Oradan açıyoruz. Bence bu kötü olmuş. İste yani buradan istediğimiz şarkıyı açmamız gerekiyor bence. Öyle daha mantıklı oluyor. Ama işte Türkçe desteği vermiyor buna Brookhaven. O yüzden olmuyor. Ama yani o kadar da kitap bitirdim ben o kodlar için. Ama şu an boş yapıyorum biliyor musunuz? Boşuna boş yapıyorum. Şimdi bu sefer harbi harbi bakalım. Mesela ilk olarak şu hastanenin oraya bakalım. Bakalım değişiklik var mı? Yani oynamıyorum. Genelde içerik bakıyorum. Videolar çekiyorum biliyorsunuz. Lumion iki geldi. Şöyle mesela buraya bakalım. Ben buradan çok ürperiyorum girerken falan. Yani çok şey. Böyle her an bir şey olacak gibi duruyor değil mi? Uzaylımız burada. Mesela acaba diyorum ki şöyle bir teorim var benim. Uzaya gittiler. Uzaya gittiler. Oradan bu uzaylıyı aldılar. Yani deney yapmadı bu agency. Agency aslında bir uzay kolonisi olabilir. Yani böyle alienlara, uzaylılara bakan bir hmm, Şirket olabilir diye düşünüyorum ben. Sizin de görüşlerinizi alırım yorumlarda. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü bunun gelmesi, orada bir yeşil el olması ve bu uzaylının olması çok büyük bir şey. Sonra bir de başka ne vardı? Benim böyle bir teorim var. Bir dakika. Ha. Başka ne vardı? Ne vardı? Ee, başka... Oha. Ha, şey zannettim buraya ya. Pardon. Pardon. Şöyle uçağa da bakalım. Belki uçağa yeni bir şey gelmiştir. Hani baksanıza, bildiğimiz aynı uçak. Aynı uçak ama böyle bir gene bir gezelim. Aynı. Her şey aynı. Her şey aynı. Gidemiyorum da. Yani bayağı çok bir şey getirmemişler ama benim düşündüğüm en büyük güncelleme tank güncellemesi. Sonra başka gizli yer nere vardı abi? Çok hatırlamıyorum. Şura vardı. Buranın içi vardı. Mouse'umu görüyor musunuz? Buranın içi vardı abi. Belki bu, oraya bir şey getirmişlerdir. Bakalım. Polis yerlerine de bakacağız. Bakalım mesela. Ha, burada bir şey yok. Bunu boşuna koymamışlardır bence. Buraya bir şey gelecek ileride ya. Bence ileride buraya bir şey gelecek. Bir de helikoptere bakalım. Belki bir değişiklik vardır bunda da. Bakalım. Oo, bayağı bir şey gelmiş. Polis var. Kurtarma biliyoruz mu? Zengin. Askeri. Ajans. Oo, agency. Gene agency. Şerif. Bu ne abi? Yardım helikopteri bu sanırım. Bu yardım helikopteri. Yani o, o, bir dakika baka girdi. Üstten böyle P U B G'deki gibi kutu atanlardan değildir inşallah. O genelde uçak oluyor ama. Neyse neyse neyse. Evet, bir de şuralara bakalım. Belki bir şeyler gelmişti. Belki diyorum hep. Sonra burada bir yer daha vardı. Ben konudan bayağı çıkmışım Brookhaven'e ya. Bir ara çok araştırıyordum. Burada bir yerlerde X-Ray'in orada bir şey vardı abi. Hatırlıyorum. Evet, burası vardı. Burası vardı. Burada bir şey yazıyordu. Yani bayağı bir şey burası vardı. Tamam.
Başka... Hmm. Ve bir de benim şöyle bir teorim daha var. Burada bir tane mezarlardan birisine tıklatabiliyordunuz. Sonra diye bir ses geliyordu. İleride zombi salgını da olabilir. O alien yerinden çıkmıştı en son. Ne yaptı ne etti bilmiyoruz. Tuşlar vardı ondan sonra. Agency ile alakalı bir şeyler vardı şurada. Bayağı bir şey gelmişti ve ben niye keriz gibi yürüyorum? Keriz gibi yürüyorum. Şöyle bakalım. Minyonlar. Evet, minyonlar var. Sonra şu sinema yerinde gene aynı şeyler var. Şuraya ha, giriliyor değil mi buraya? Ve burası da hala açıklanmadı. Bu filmlerin amacı ne? Coming soon diyor, yakında gelecek diyor. Bunları çok geçtik. Aa! Dur dur, bu da belki bir şeyler bulur. Adam şu an o pençeyi tutuyor. Pençe. Oo, güzel film. Bir dakika. Şey alacaktım. Nerede? Aa bak burayı buluyor. Danger diyor. Burayı buluyor. mister Brookhaven mı bu? Bu ne abi? Bu ne? Bir de olta gelmiş bu arada. Onu da söyleyeyim. Baya baya bir şey gelmiş. Neyse dostlar, bugünlük videomuzu buraya kadar da umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir şeyler artık teorilerle bir şeyler diyebilmişimdir. Aklınızdan bir şey geçirmişimdir. Çok boş yaptım. Şu an diyecek bir şey bulamadım. Neyse biz klasik bitişimizi yapalım. Evet dostlar, bugünlük videomuzu buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Ben bayağı eğlenmedim. Aslında öğrendim. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zili tüm yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.